Aslının Tarifleri kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için biber dolması yapacağım. Bunun için ben bir buçuk su bardağı pirincimi yıkadım. E, kıymam var. Yaklaşık yüz elli gram kadar. Maydanoz çeyrek demet kullanıyorum ben. Bir iri soğan var. Küp küp kestim ve hazırladım. Bir yemek kaşığı salça. Baharat olarak ben nane, karabiber, pul biber, tuz kullanıyorum. Üzerini kapatmak için domateslerim var. Sıvı yağ kullanacağım. Muhtemelen çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ. Şimdi öncelikle maydanozu koyuyorum. Kıymasını ekliyorum. yüz elli gram kadar kıymamız var. Soğanı ekliyorum. Miktarını siz kişi sayısına göre artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Salçasını ekliyorum. Bir yemek kaşığı. Daha fazla da kullanabilirsiniz isterseniz. İçi daha kırmızı bir iç olsun istiyorsanız. Sileyim. Ve çeyrek çay bardağı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra pişerken de ekleyeceğim sıvı yağını. Baharatlarını ekliyorum. Nanesini ben biraz bol kullanıyorum. Acısını çok fazla kullanmıyorum. Acı sevenler biraz daha fazla ekleyebilirler. Şimdi ben bu iç malzemesini güzelce karıştıracağım. İyice şöyle birbirine yedireceğim bütün malzemeleri ve biberlerimi doldurmak için hazır hale getireceğim. Bu içle her şeyi doldurabilirsiniz. Patates de doldurabilirsiniz. Patlıcan da, domates de, soğan da, her şekilde dolma yapabilirsiniz bununla. Güzelce. Ben bunu güzelce bir karıştırayım. Ondan sonra biberleri doldurmak için hazırlayayım. İçimi ben güzelce karıştırdım. İyice karıştı baharatları, soğanı, tuzu, her şeyi. Şimdi biberlerimi dolduracağım.
Bu yemeği önce ocakta pişireceğim. Daha sonra fırında pişireceğim. Yani bir yemek zaten ocakta başlayıp fırında bittiyse çok lezzetli oluyor gerçekten. Biber dolması da o şekilde çok lezzetli oluyor. Şimdi güzelce içini dolduruyorum. Şöyle biraz boşluk bırakacağım. Çünkü çiğ pirinç kullanıyorum. Kavurmadım ben pirincimi. Hepsini bu şekilde dolduracağım. Biber dolmalarını da ben genelde küçük alırım. Büyük biber dolması pek sevmiyorum. Böyle tadımlık yemeklerin yanında çok güzel oluyor. Biberlerimi doldurdum. İki tane de kabak doldurdum böyle. Yetti. Bir su bardağı pirinç koysam yetecekmiş aslında. Ama diyorum ya, elim hiç aza gitmiyor benim. Hep fazla fazla yapıyorum. Şimdi şöyle üzerlerine domates keseceğim. Sıkı olmaları önemli çünkü kaynadığında taşıp düşmesin. Şöyle güzelce yerleştirelim. Evet, tencereme tam oldu. Ben dokuz tane dolma biber kullandım. iki tane de, yani aslında bir kabak ikiye böldüm onu. iki tane de kabak doldurdum. Şimdi şöyle domateslerimi yarım kesiyorum. Üzerlerini kapatıyorum. Hepsini aynı şekilde yap- yapacağım. Şöyle kapatalım. Ben salçalı suyunu hazırladım. Yarım yemek kaşığı, yarım yemek kaşığından biraz fazla aslında salça kullandım. Bir de üzerine geç, üzerine gelmeyecek kadar su ekledim. Onu o şekilde kaynatacağım. Ondan sonra fırın kabına alıp bir de fırında pişireceğim. Tamamdır. Ayıramadım. Ellerimi bir yıkayayım.
Şöyle bir salçalı suyunu gezdireyim. Yeterli. Yarısından fazla oldu suyu. Şimdi de yağını gezdiriyorum. Yağ çok yakışıyor biber dolmasına. Yağını bolca ekleyebilirsiniz. Şimdi tuzunu ekliyorum ve ocakta kaynatacağım. Şöyle biraz ekleyeyim üzerlerine doğru. Yeterli gelir. Şimdi kapağını kapatıyorum. Fırında piş-, ocakta pişmeye bırakıyorum. Biber dolmalarım ocakta pişti. Şimdi ben onları fırın kabına alacağım. Suyunu da ekleyeceğim. Biraz da fırında pişireceğim. Şimdi çok sıcak, biraz dikkat edeyim şöyle. Fırınımı açtım bu arada. Isınıyor. iki yüz derecede. Zaten dolmalarım piştiği için çok fazla pişmesine gerek yok. Şöyle üzeri hafiften bir yanık olurcasına. Onun için de şey yapabilirsiniz. Hani ızgara bölümünü, sadece üst bölümünü açabilirsiniz fırının. Çok sıcak. Kabakları koymayı düşünmüyorum. Kabak dolmaları orada dursunlar. Onları fırına koymayacağım. Düşme. Ben yarım yemek kaşığı kadar salça koymuştum suyuna ama daha böyle kırmızı isterseniz salçasını biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Biber dolmam pişti. Şu an sıcak, dokunamıyorum. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.